Çatısı altında bulduğumuz, bulunduğumuz meclisin özel rolüne, özel önemine de dikkat çekmek istiyoruz. Bugün toplumda büyük bir feryat varken, toplumda büyük bir itiraz hareketi yükselmişken, Nevroz alanlarında milyonlar yirmi yedi Şubat'taki asrın çağrısının arkasında kenetlenmişken, barış ve çözüm talebini birinci elden milyonlar sahiplenmiş ve bu çağrının arkasında durmuşken, Saraçhane'den Amed Nevroz'una kadar, İstanbul Nevroz'undan bugün İzmir'de, Ankara'da sokağa çıkan her bir yurttaşa kadar bu ülkenin demokratik geleceği için söz söyleyen, alana çıkan insanların sesine meclis gerçekten kulak kabartacak mı? Yoksa bugün olduğu gibi antidemokratik yasaları, toplum karşıtı yasaları çıkarmaya devam mı edecek sorularını hep beraber soruyoruz. O anlamıyla bunu açık ve net söyleyelim. Demokrasi meselesini bir bütün olarak görüyoruz. Sadece Kürt'e demokrasi gibi bir algımız, anlayışımız, yaklaşımımız yoktur. Çok açık ve net söylüyoruz. Türkiye demokratikleşmeden Kürt sorunu çözülemez. Kürt sorunu çözülmeden Türkiye demokratikleşemez. Bunlar iç içe, birbirine bağlıdır. Kürt sorunu kendinden menkul, Türkiye'nin demokrasi sorunundan yalıtık ayrı bir sorun değildir. Bizzat bu ülke demokratik olmadığı için, özgürlükçü olmadığı için Kürt sorunu diye bir sorunumuz var. Bugün o anlamıyla adım atılacaksa bütün ülkenin demokratikleşmesi için adım atılmak zorundadır. Bu Kürt'ü de kapsama, kapsayacaktır, Türk'ü de kapsayacaktır. Bu ülkede yaşayan seksen altı milyon yurttaşı da kapsayacak bir demokrasi hamlesi olmalı, olmak zorundadır.